Selam arkadaşlar, ben XX'iniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft mobları tier list yapacağız. Evet, tier list'i görüyorsunuz. Başta üzücü ses çıkardığım için özür dilerim. Şimdi başta Alex vardı. Alex zaten oyuncu anlamda gıcık değil. Kurt. Saldırınca bence. Belki. Axolot. Niye gıcık bunun? Gıcık değil. Yarasa. Yavaş, şimdi açlık veriyor bence, biraz gıcık. Arı. Belki. Zehir veriyor lan, biraz gıcık. Bak, zehir veriyor mu lan bu? Neyse, belki koyayım şimdi. Blaze. Allah belasını versin bunu. Bayağı bir gıcık. Değil. Ben kedi. Bahar önce Allah belasını versin bunun, gıcık. Şarj Creeper. Patlayınca soyumuz of, of. Bence böyle. Bu çok hızlı ya. Yok, gerçi bu biraz az hızlı. Soyundan gıcık. Tavuk. Gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Bu tam bir şivet of. Bu şimdi zaten bir kere yaratılıyor ama şimdi hasar konusuna bakarsak belki. Yunus gıcık değil. Değil. Şimdi mızraklı olunca götümüze sokuyor mızrağı. Şimdi mızraklı olarak sayarsak belki gıcık hatta. Gerçi bu mızraksız da belki. Elder Guardian diyen soysuz bayağı bir gıcık. Ender Dragon. Şimdi final boss ama bence soyundan da gıcık diyelim. Enderman. Işınlanıyor. Bayağı bir gıcık. Endermite. Gıcık değil. Değil. Saldırsa bile hiç gıcık değil. Bu. Evoker. Allah belasını versin bunu. Tam bir of. Tilki. Gıcık değil. Bu ne amına koyayım. <laughs> Hele bu bir Nisan'daki video. Şimdi bu aynı video olduğunu sayarsak. Of. Gaz. Şimdi bence topu geldiğinde öldürüyor güzel. Gıcık. Gıcık değil. Geldi bu. Kapadı. Direkt diyen bu. Gıcık. Biraz gıcık. Gıcık direkt. Herobrine. Ne alaka amına koyayım? Gerçek bile değil. Gıcık değil. Hoglin. Bence biraz gıcık. Mantar koyunca korkara dönüşüyor piç. At gıcık değil. Husk. Vurunca aşk koyuyor piç. Gıcık.
Bu ev. Bu ev oyunda yok ama bak böyle kendi klonluyor böyle. Böyle klonlar tek yiyor ama kendisi tek yemiyor tabii ki de. O. Golem. Golem yani ona vurunca biraz biraz gıcık bence. Ben boş ver bunu, gıcık değil. Katil tavşan. Allah belasını versin bunun. Biraz gıcık. Lama gıcık değil. Magma küpü. Belki. Mushroom gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Piglin Brute. Aşırı fazla vuruyor. Vuruyor ve hızlı. Çeşit, iki çeşit dokununca saldırıyor. Suyundan da gıcık. Piglin. Kendi bir bok zannediyor bence. <laughs> Abi kuyumcu gibi bakıyor şeye, sonra da bok gibi şey arıyor. Bence o olur. <laughs> Pig. Domuz gıcık değil. Bu bence bu belki olabilir. Yok hatta bu gıcık değil lan bu saniye başı 60 süresi yani kutup ayısı. Vurunca belki olabilir. Ya boş boş saldırıyor zaten hard modda. Bu. Bu yaklaşıcı zehir veriyor belki. Tavşan. Bence bu verici nereye girebilir? Gıcıya girebilir. Fazla vuruyor. Balık. Gıcık değil. At şu verici biraz gıcık koyacağım. Ya çünkü itilebiliyor yani fazla vursa bile yani fazla kolay yani yemesi. Shulker. Abi Skydive yap. Şerefsiz herif abi Skydive yaptırıyor. Tam bir o. Şimdi bunlar. Yani bunlar fazla gıcık bence yani. Gıcık yani bence bunlar biraz. Gıcık. İskelet at. Gıcık değil. İskelet. Bunu hak ettiği yer neresi biliyor musunuz? Belki tahmin ediyorsunuzdur. Neye kayboldu lan? Ya büyük ihtimal nereye geleceğini tahmin ediyorsunuzdur. Tahmininiz doğru çıkmış şey yorumlara yazın. Gıcık değil. Bu bence gıcık değil yani. Neyse biraz gıcık olabilir belki. Bu. Bu arkadaş. Şimdi bu şimdi iskelet bu da ama bence o. Gerçi nadir çıkıyor bu. Yani fazla çıktığı da yok bunun. Bayağı bir gıcık bence. Örümcek. Gıcık değil. Gıcık değil. Steve. Ne alaka Steve? Amına.
Stray bence gıcık. Yavaş gidiyor. Stray. Gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Gıcık değil. Ben mod bağımda koyayım. <laughs> Moddan şeyi koymuş da buraya. Şimdi ben bunun bilmiyorum yani. Ama şimdi bu normal bir gaz olduğunu sayarsak, yani daha güçlü bir gaz olduğunu sayarsak ben bayağı bir gıcık diyeceğim. Vex. Nereye geleceğini büyük ihtimal tahmin ediyorsunuzdur. Köylü. Köylü şimdi gıcık bir yanı var. Sürekli kapıyı açıp kapatıyor ya. Özellikle zombi gelişi gibi içiyor. Şimdi ben biraz gıcık. <clears throat> Bu köylü. Pardon, pillager yani baltalı pillager. Aşırı fazla vuruyor. Gıcık. Tüccar. Allah belasını versin bu tüccarın adı. Ada. Zümrüt karşında bok gibi şey veriyor. Ve ticaretin <laughs> biraz gıcık. Warden. İki ses duydum mu kombolar combo atıyor, yok. Yok ne de sırada iki vuruşla öldürüyor anasını. Bu gibi şey. O şey yani. Bence diyordu. Cadı. Bence cadı nereye gelebilir? Bence tam bir o. <laughs> Video iskelet. Şimdi ve seni ben nereye alayım? Yakın dövüşçü ama fazla vuruyor hem de etki bırakıyor. Suyundan da gıcık. Wither. Oh my god bro. What is fuck is this? Şimdi köpek. Gıcık değil. Gıcık değil. Zoglin. Ne? Bu demiş. Ve Zoglin her şeyi saldırıyor. Ya amk velete. Evet. Suyundan da gıcık. Şimdi bu zaten bir şey oyundan kaldırıldı ama bunu da tierleyelim. Bu da yani normal bir piglin ama bu ticaret yapılmıyor bu. Yani bu gıcık. Köy zombi. Bu ikisi hiç gıcık değil bence. Yani bana sorsanız. Zombi piglin zaten. Bu yani fazla vuruyor. Hem ona vurunca çetesini çağırıyor. Yani normal bir zombi piglin olduğuna göre gıcık. Evet arkadaşlar, tier listemiz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve görüşürüz.